Arkadaşlar, Elpera T V'nin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Fskins'teyiz. Ee, sitemiz gayet güzel bir site. Şöyle azıcık ucundan baktım. Aynı zamanda sitede yapmış olduğumuz bir çekiliş var. Size ondan bahsetmek istiyorum. Çekiliş bağlantısını ben açıklamaya koydum. Gelip katılabilirsiniz. Haydi bakalım videoya geçelim. Arkadaşlar, siz de siteye gelmek için açıklamadaki linke tıklayıp buradan da Elpera kodunu kullanıp giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda bonusunuzu alabilirsiniz. Evet, kasalara geçelim. Birkaç tane kasa açalım. Şöyle büyük kasalardan bir iki tane girip daha sonrasında küçüklerden devam edeceğim. Eternal kasası, bakalım içeriğine. Hmm. Ay, buradan gördüm. Tamam, buradan bir tekli açalım. Önce bir tekliden başlayalım. Evet. Fena değil, güzel. Buradan geri devam edelim. Bu kasaya bir bakalım. Ne varmış içinde? Buradan bir dörtlü deneyelim. doksan dokuz dolar verdik. Ne verdin bize? Geri verdi. Şu Royal kasasını bakayım bir. Ha, şeyler, özür dilerim. Yapıştırmalar falan var. Şu kasa güzel duruyor. Bakayım bir içine ne varmış. Tamamdır, gayet güzelmiş. Buradan bir çift bir denesek. Dörtlü bir bakayım. üç yüz altmış dolar verdik. Kar elde edemedik. Star. Uf, çok güzelmiş eldiven. Eldivenler güzelmiş, bakalım. Buradan da bir ikili deneyim. iki yüz kırk dolar verdik. Güzel bir eldiven ver artık.
Güzel. kırk dolar karla buradan çıkalım. Sizin için küçüklerden açayım. Iconic Counter. Dörtlü bir deneyelim bakalım. Hadi. Buradan da ver bir kar diyeceğim ama vermedi. Aldı bizden. Bakiyemiz dört yüz dolar kaldı. Gloves. Gene gözüm eldivene kaydı. Tekli açalım. Gelirse şansımız gelsin. Turtle. Mogul. Alamadık. Tamamdır. iki yüz otuz dokuz dolardan ne yapalım? Bir de A K'lere bir bakalım. Onlu deneyelim şansımızı. Site sakin bir site. Öyle gördüm. altmış sekiz dolardan yüz on bir dolar. Güzel. Okey, bitirelim mi? yüz yetmiş bir dolar kaldıysa bu neymiş? Bu ne ki? Diyelim. Bir tane de buradan ikili açayım bakayım. Aura Fuse. Emperor. Ne verdin? Buradan zarar ettik. Tamamdır. altmış dolar kadar bir bakiye kaldı. Şuradan buna girdik. Bargain. Etmiyormuş. İkili açayım bakayım şuradan.
Hadi Neonair. Hmm. Bakalım. Buradan da zarar ettik. Öyle gözüküyor. Ee, Royal. Buradan da bunu alalım ve bitirelim bakalım ne verecek. Dragonlar. Bana maziyi hatırlattı. Hayırlı olsun. on iki dolar aldık. Bence yeterliydi bu kadar kasa. Arkadaşlar kasalarımız bu kadardı. Bakiyeyi sıfırladık gördüğünüz gibi. Neler varmış bir gözden geçirelim. Itemlarımız bunlar. Az çok çıkanları gördünüz zaten. Buradan çekiliş oluşturmuştuk zaten. E, açıklamada linki var. Oradan siz de katılabilirsiniz. Aynı zamanda Elpera kodunu kullanmayı unutmayın. Bu kadardı videomuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
And her gold is not in her. She's a